Bu dile getirmeye mecburum. Çünkü ben vatanımı seviyorum. Çünkü haksızlıkların karşısındayım. Bana oy versinler diye yapmıyorum. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Allah rızası için.
Vefatının beşinci sene-i devriyesinde cennet mekan Erbakan hocamızı rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Hocamızın kurduğu müsider Müzik ve Sinema Derneği olarak Erbakan Haftası'na özel çalışmalarımız çok yakında sizinle. müsider, Müzik ve Sinema Derneği.